Merhaba arkadaşlar, eğitime bir hafta ara verilecek. Daha doğrusu on altı Kasım itibariyle eğitimlere bir hafta ara verilecek. Nedeni ise şu: ara tatil var biliyorsunuz ki. Sizlere birazdan ayrıntıları aktaracağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayınız. Hadi videomuza geçelim. Bildiğiniz üzere on altı Kasım ile yirmi üç Kasım arası öğrenciler ara tatil bekliyor okullar için. Ve Ziya Selçuk bunun yanıtını henüz tam olarak vermemişti ama ta ki bugüne kadar. Bugün Ziya Selçuk sosyal medya hesabından bir açıklama yaptı ve açıklaması şöyleydi. Öğrenciler beni görünce soruyor, hocam on altı Kasım'daki bir haftalık ara tatilimizi yapacak mıyız diye. Ve öğrencilere ben şu cevabı verdi Ziya Selçuk. Bu ara tatil sizin hakkınız, o yüzden ara tatil bir hafta olacak dedi. Yani öğrenciler bir hafta ara tatile yapacak dedi. Öğrenciler on altı Kasım itibariyle bir haftalık bir ara tatile girecek. Bu ara tatilin içinde ders işlenmeyecek, bunu söyleyelim. Daha doğrusu canlı dersler olmayacak. Canlı derslere girmeyeceksiniz. Aynı şekilde hiçbir şekilde E B A veya Zoom'dan olan gene canlı derslere girmeyeceksiniz. Öğrenciler okullara gitmeyecek. Haftada iki gün giden arkadaşlar için diyorum. Okullara gitmeyeceksiniz. Mesleki, e, meslek lisesinde olan arkadaşlar için diyorum. Bir gün bile haftada bir gün bile okula gidiyorsanız gene gitmeyeceksiniz. Yani tamamen okulla alakalı hiçbir şey görmeyeceksiniz o bir hafta içinde. Eğer sınavınız varsa o, e, ara tatil içerisinde sınav büyük ihtimalle ara tatilin içinde olmayacaktır. yirmi üç Kasım'dan sonra olmaya başlayacaktır sınavlarınız. Zaten büyük ihtimalle o tarih içinde bir sınav da yoktur zaten diye düşünüyorum çoğu kimsenin. Ama dediğimiz gibi öğrenciler bir hafta e, ara tatil yapacak. Aslında bu birazcık nasıl diyelim, koronavirüsü yavaşlatabilecek de diyebiliriz. Çünkü biliyorsunuz okullara ara vermek gerekiyor bazı yerlerde virüs çıktığı için. Aslında bu birazcık virüsü de e, nasıl diyelim yavaşlatabilir. Bu yönden de aslında bir ara tatil olabilir ama Ziya Selçuk bu sizin hakkınız. Siz bu ara tatili on altı Kasım itibariyle yapacaksınız açıklamalarına bulundu. on altı Kasım'da başlayacak, yirmi üç Kasım'da bitecek bu arada tatil, onu da belirtelim. Yani yaklaşık hafta sonları ile beraber dokuz gün e, sürüyor sanırım, hafta sonlarıyla beraber tatil dokuz gün sürecek. Ve yirmi üç Kasım'dan itibaren bir daha öğrenciler sınavları varsa sınavlarına girecek, canlı dersleri varsa canlı derslerine girecek. Bir videomuza daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.